Değerli bahçevan nokta info takipçileri, bugün günlerden yirmi beş Aralık iki bin yirmi Cuma. Maalesef güneşli bir gündeyiz. Ee, yağmur ve kar yok. Sizlerden istirham ediyorum. Ee, Rabbimize dua edelim. Allah'ım bize kar ver, yağmur ver, kıtlık verme diye. E, tabii bu güzel günlerde değerlendiriyoruz. Badem bahçelerini kurmaya devam ediyoruz. Badem bahçesi kurarken de en önemli şey elbette sürekli bize soruyorsunuz. E, gerek mesajla gerek telefonla işte biz badem fidan dikerken budamayı nasıl yapacağız, kök budamasını nasıl yapacağız şeklinde sorular geliyor. Ben burada hem de size yardımcı olması için bu videoda bazı konuları aydınlatmaya çalışacağım. Öncelikle çok ilginç, yıllardır belki yüz binlerce badem fidanı diktik, gördük. Ancak bugün Bala'da badem bahçesi kurarken, budama yaparken bir şey fark ettim. Ağaçların bile, bitkilerin bile, badem fidanlarının bile kardeş olabildiklerini, ancak insanların maalesef en iyi becerebilecek şekilde olan, en iyi becerebilecek şekilde yaratılan insanoğlunun bunu beceremediğini, anlayamadığını fark ettim. Bakın şurada şu iki badem fidanımız şu şekilde birbiriyle kardeş olmuşlar. Görüyorsunuz şu kökle bu kök bağlı, birbirinden ayrılmıyorlar. Ben bunları ayırmay-, ayırmadan dikeceğim. Bu iki kardeşi yan yana. Burada gördüğünüz gibi bitkiler bile kardeş olmayı becerebilirken insanoğlu da zannediyorum buradan bir ders çıkarmalı diye düşünüyorum. Şimdi nasıl budama yapacağız? Öncelikle onu çok kısa anlatmak istiyorum sizlere. Bakın şurada üç tane dal var. Bunlar bize bir lider dal lazım. Bunların üçü de rakip. Öyle olunca bunların iki tanesini alacağım. Dolayısıyla bitkinin ana ekseninden aynı şekilde devam eden dal kalacak. Şunları alıyorum. Bunlar rakip bitkimize. Şimdi şurada bakın üç tane dalımız var. Bunlar benim e, modifiye lider budama şekli e, ya da ben bitkilerime modifiye lider şeklini vermek istiyorum. Burada üç tane dal var. Bunlar benim ağacımın birinci kademesini, birinci dal grubunu oluşturabilir. Bu dalların da hızlı gelişmesi için ve bitkinin de ilk etapta tutma esnasında zorlanmaması için bu dallarımı, ağacımın birinci yılındaki dallarımı bu şekilde kesiyorum. Belli bir yükseklikten, otuz kırk santim yükseklikten bu dal grubundan ya da elli santim de olabilir. Bitkinin kök yapısına da bağlı. Şu tepe vurumunu yapıyorum ve şu şekilde gördüğünüz gibi çapraz kesiyorum. Şimdi birinci kardeşlerden bir tanesinin budamasını yaptık. Şimdi ikinciyi göstermek istiyorum. Bakın burada da yine iki tane çatal var. Biz asla çatal istemiyoruz. İyi olanı, güçlü olanı bırakıyoruz ve şunu alıyorum.
Bunu aldıktan sonra şurada bir dallanma var. Yani şu seviyeden, topraktan bir altmış yetmiş santim, belki bir metre seviyeden ağacımın modifiye liderde ilk kademesini oluşturabilirim. Dolayısıyla şu dallar bana lazım. Şu şekilde bakın yan dallanma olmuş. Şöyle bir üç, dörtlü ya da beşli bir dal grubu oluşturabilirim. Şu kısımda şimdi göreceksiniz. Bunlar yine ilk etapta, ilk kademede dört ya da beş tane bizim e, yan dalımızın olmasında fayda var. Bakın şöyle aldım. Evet, şu iki dal bakın birbirine paralel. Biz paralel dalları da alıyoruz. Onların da e, istemiyoruz. E, şimdi e, şu şekilde oldu. Bakın bir, iki, üç, dört tane dalımız. Şuradan da bir tane çıkarsa daha da güzel olacak. Şimdi yukarıya bakıyorum. Yukarıda da bir dallanma var. Ben e, bu seviyede dallanma istemiyorum. E, belki ağacımı tutarken de zorlanacaktır. E, şuradan tepe vurumunu yaparak e, gelecek sene için şu yanlardan da ikinci katımın oluşmasını sağlamak istiyorum. Evet, e, üst budamayı yaptık. Şimdi e, çok soru alıyorum yine. Kökler nasıl budanacak? Kardeşleri ayırmadan. Bakın şurada bir kırık kök var. Kırık kökleri, zarar görmüş kökleri mutlaka alıyorsunuz. Aldım. Bakın burada da yine kopmuş. Şimdi bir fidanın iyi olup olmadığını anlamanın en kolay yollarından bir tanesi, köklerin hava alıp almadığını anlamanın en kolay yollarından bir tanesi şu değerli takipçilerim. Bakın şu kök sökülürken kopmuş. Eğer bu fidan beklemiş fidan olsaydı, açıkta kalmış fidan olsaydı, şu uçudaki kararma şöyle içeriye doğru gidecekti. Ben kestikçe siyah çıkacaktı. Eğer fidan taze ise, soğuk görmediyse, hava almadıysa ben şu uç kısmı kestiğim zaman hemen beyaz çıkması gerekiyor. Lütfen şuraya odaklanın. Bakın kahverengi ya da ağacın renginde. Bakın şu ucu kesiyorum. Hemen bitiminden kesiyorum. Yani ucundan kesiyorum. Gördüğünüz gibi bembeyaz. Eğer bu dediğim gibi tekrarlıyorum, bu çok önemli bir konu. Hava almış olsaydı, soğuktan donmuş olsaydı kestikçe geriye doğru siyah çıkacaktı ya da kahverengi çıkacaktı. Beyaz çıkıyor bakın. Yine şuradan kopma var, bunu alıyorum. Şurada yine bakın e, burası da kopmuş. Kesiyorum, beyaz çıkıyor. Dolayısıyla bu fidanlarımız hiçbir şekilde soğuktan zarar görmemiş, dışarıda kalmamış. Zaten biz bahçelerimizi kurarken fidan satıcılarıyla daha önce anlaşıyoruz. Fidanları söküldüğü gün gidip fidanlarımızı alıyoruz. Kapalı, kasalı araçlarda getirip bahçe kuracağımız bahçeye getiriyoruz ve hemen toprağa gömüyoruz.
Bu şekilde budama yaptıktan sonra da ağacımızı, fidanımızı bu şekilde budama yaptıktan sonra da dikili, dikilesiye kadar tekrar toprağa gömüyoruz. Neden? Çünkü köklerin üzerindeki şu emici tüyler çok kolaylıkla rüzgar alabilir. Rüzgarda nemini, suyunu kaybedebilir. Kaybettiği zaman da tutmaz. İyi bir fidanın bir de değerli takipçiler çok önemli. Bakın üzerinde çok sayıda kılcal kök var. Olduğu gibi duruyor. Hepsi de canlı. Ya bu zaten söküleli iki gün oldu. Ee, ve bu anaçlarımız bizim G F altı yüz yetmiş yedi. Ee, ve e, bakın şuralarda şöyle bunlar yetiştirilirken özel lisanslı üretiliyor. E, lisanslı olarak üretildiğine dair şuralarda da yine ilk yetiştirme sırasında kullanılan torfları da görebiliyorsunuz. Bu şekilde ben bu iki fidanımı dikeceğim. Çok kısa zamanınızı almak istemiyorum ama dikerken de mutlaka şu şekilde çıkıntılar varsa alınacak. Aşı yeri asla gömülmeyecek. üç ya da dört parmak şu kısım buraya kadar toprak üstünde kalacak. Şu aşı noktası güneye bakacak, güneş alan yöne. Fidanımın sırtı şu kısımda rüzgarın çok geldiği yöne, yöne bakacak. Neden? Çünkü fidanım rüzgar, şiddetli rüzgardan daha az etkilensin düşüncesiyle burası da güneye bakacak ve asla bu kısmı gömmüyoruz. Fidanı dikerken iyice toprağını sıkıştırıyoruz. Can suyu vermeyi unutmuyoruz. Ve bu vesileyle yeni yılda yaklaşıyor. İnşallah iki bin yirmi birin ülkemize ve dünyaya huzur, mutluluk getirir, getirmesini temenni ederiz. Covid on dokuz denen ya da onun versiyonlarının da inşallah iki bin yirmi birde dünyamızı terk etmesini temenni ederiz. Herkese selam ve saygılar.
Evet arkadaşlar, iş böyle.